Geleneksel güvenlik anlayışı devletin güvenliği üzerine kurgulanan ve askeri tehditlere odaklanan bir güvenlik anlayışı ortaya koymuştur. Buna göre devletler uluslararası sistemde güvensizlikleri tecrübe eden veya algılayan merkezi aktörler olarak kurgulanmış, bireylerin ve toplumların güvensizlikleri bu tür çalışmalarda göz ardı edilmiştir. Özellikle Soğuk Savaş'ın bitimine kadarki dönemde literatürde yoğun bir şekilde çalışılan ve güvenlik politikalarının da şekillenmesinde rol alan devletin veya ulusal güvenlik olarak adlandırılan bu alanlar, bu çalışmalar bireylerin ve toplumların güvensizliklerini anlamamız için bize bir analiz çerçevesi sunmamaktadır. Fakat yoğun olarak Soğuk Savaş döneminden sonra ortaya çıkan yeni küresel, bölgesel, insani krizlerle beraber bireylerin ve toplumların güvensizliklerinin çalışılması konu ihtiyacı da ortaya çıkmıştır. Buna nazaran yeni araştırma alanları ortaya çıkmış ve eleştirel güvenlik alanı olarak genel olarak adlandırılan yeni çalışma alanlarında bu tür tehditler, bu tür güvensizlikler de çalışılmaya başlamıştır devlet güvenliğinin yanında. Özellikle insani güvenlik, toplumsal güvenlik, ontolojik güvenlik gibi çalışma alanları bize bireylerin ve toplumların tecrübe ettikleri sadece askeri güvenlik, güvensizlikleri sınırlı kalmayan korku, endişe ve belirsizlikleri de anlamamızı sağlayan çalışma alanları olarak ön plana çıkar. İnsani güvenlik anlayışı bireysel özgürlüklere odaklanan bir güvenlik çerçevesi sunar ve bireylerin yaşadıkları güvensizlikleri de devletlerden farklı olarak ele alması açısından önemlidir. Ontolojik güvenlik ise varoluşsal güvensizlikleri merkezine alarak farklı güvenlik aktörlerini ve referans nesnelerini ön plana çıkarır. Yani sadece devletin değil, bireylerin ve toplumların da varoluşsal tehditler altında olabilecekleri varsayımı ortaya konur. Bizim bugün tartıştığımız bilgi toplumu veya işte belirsizlik ortamında ortaya çıkan güvensizlikleri anlamamız için de bu tür yeni güvenlik çerçevelerinde de kullanabiliriz. Bunun yanı sıra korku kültürü gibi yeni kavramlar da ortaya çıkmış ve bahsettiğimiz bu ortamdan doğan güvensizliklerin nasıl kitlesel bir ölçekte dönüşüme uğradığını ve bunun da bilgiyle olan ilişkisini anlamamıza yardımcı olur.